Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir e, açılımla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet alarak arkadaşlar şöyle sizlerin enerjisine, e, aklınızdaki kişi, genel durumlarınız, e, yakın gelecekte neler bekliyor arkadaşlar. Bunlara niyet ederek bakacağım. E, umarım içinizden ne geçiyorsa bana yansısın. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. E, destek veren herkese şimdiden teşekkür ederim. Dualarımdasınız. Hadi bakalım içinizden her şey dileyin dostlarım. Şöyle e, para olur, aşk olur, aklınızdaki kişi olur. Ben kartlarımı sizlerin niyetine, enerjisine şöyle niyet ederek arkadaşlar seçiyorum. Bakalım yakın gelecekte aklınızdaki kişi, para durumunuz, maddiyatınız, iş hayatınız, genel olarak ne varsa görünsün diyorum. Şöyle dostlarım, yine tarotlardan seçiyorum. Enerji tarotları arkadaşlar. Şöyle zen tarotu bakalım aklınızdaki kişi, para durumunuz, yakın gelecekteki genel durumlarınız sizi neler bekliyor bu süreç içerisinde. Şöyle diğer iskambil kağıtlarımdan da seçeceğim arkadaşlar sizlerin enerjisine. Yine aynı şekilde aklınızdaki kişi, aşk, para durumunuz, eviniz, haneniz, geleceğiniz, genel durumlar neler bekliyorsa çıksın. Bakalım arkadaşlar, sizler için yormaya çalışacağım. Ertelenen bazı durumlarınız var diyor. Bazı konuşmaları ya söylememişsiniz, ya askıya almışsınız ya da hani biraz böyle kararsız kaldığınız durumlar olabilir. Ee, ama güçlüsünüz, gücünüz gerçekten yükseliyor. Biraz sosyalleşme, ee, daha çok arkadaşlar yarım kalan işleri tamamlayacağınız bir dönem. Ve burada bakın çok e, direkt birbirinize ruh eşi verdi. Şurayı göstereyim. Ee, arkadaşlar ruh eşidir, görüşmelerdir, baskınlığınızdır. E, konuşmalarınızda bir rahatlama, adını koyacağınız duygusal bir denge. Yani sanki böyle bir e, etki tepki alacağınız konular var. Yani siz bir adım atarsınız, karşı taraftan daha farklı bir güzel bir hamle gelebilir. E, açık açık güzel konuşmalarda rahatlayacaksınız.
Belki e, size karşı hani böyle net olamamış ya da hani bir takım böyle e, düşüncede askıda kalmış durumlar olabilir arkadaşlar. Bu anlam kazanacak. Hatta şöyle bakıyorum, iş dengesi de veriyor. Yani maddi konularda da e, beklentilerinizin yerine geleceğini, artık e, bazı hani sahiplendiğiniz konum olabilir, planlarınız olabilir iş anlamında. E, burada boyut atlayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Sorumluluklarınızın artacağını ve e, sorumlulukların dışında arkadaşlar biraz daha böyle mertebe olarak e, yükselmeyi, kariyerde daha çok parlak bir dönemi, yani maddi yönden de e, paranızın da tadını çıkartacağınızı e, gösteriyor arkadaşlar. Yani böyle bir bereketlenme, e, kazanç yolunuzda daha bir rahatlama olacak. Ama etrafınızdaki insanlara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü yine de e, böyle çabuk parlayabilirsiniz. Ya da hani böyle kötülük, art niyet düşünen kişilere karşı hani konuşmalarınızda önünüzü kapatmaya çalışan insanlar olabilir. Hani burada da biraz böyle e, gözünüzü dört açın dostlarım. Şöyle bir bakalım. Sosyal çevrede güzel bir gelişme var arkadaşlar. Böyle kendinizi saldığınızı, hani biraz daha bakın e, toparlanmaya açık olduğunuzu gösteriyor. Yani sanki böyle e, sizin için de bir şeyler zorlanarak giderken daha kolaylaşacak gibi. Şöyle baktığım zaman bakın bereketlenme veriyor, bolluk veriyor. Yani e, sizin zorlandığınız, yapamadığınız ya da ertelediğiniz işleriniz olabilir. Böyle her şey çok mükemmel olsun e, diyorsunuzdur. Bazen böyle e, yapmak istemediğiniz yarım kalan planlarınız var. Ertelediğiniz işlerde daha bir uyum, anlaşmayı gösteriyor arkadaşlar. Kısmetiniz bugünlerde açık. Hatta böyle aşk hayatınızda da sanki renklenecek, e, böyle aradaki bağların kuvvetleneceğini göreceksiniz. Yani biraz iletişimlerde de e, ön plana çıkacaksınız arkadaşlar. Böyle K harfi olabilir, E harfi olabilir isminde, e, N harfi olan birisinden de haber ya da güzel bir e, iletişim gelecek arkadaşlarım. Şurada da sanki biraz böyle birini böyle şikayet etmek istiyor olabilirsiniz. Hani böyle patron konumu diye düşünmeyin. Aileden birine ya da bir arkadaşınıza bir şikayette bulunma e, durumu olabilir. Yani böyle çözmeye çalışacağınız bazı e, kararlarınız böyle daha çok hani e, işi e, aydınlatacağınızı söyleyebilirim. Yani fikir alışverişidir. Belki de böyle size yol gösterecek o insanların hani sözlerini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada çıkanlar böyle şu anki durumda bakalım burada. Yolunuz var.
Uzaklık görünüyor. Yurt dışı seyahat olabilir arkadaşlarım. Ülkeyle ilgili bir şey. Aşk konusunda e, kırgın olduğunuz ya da bakın şöyle bir araya giren bir zaman veriyor. Sanki böyle ailevi konularda da problem yaşayan bir insan gösteriyor arkadaşlar. E, sıkıntının içerisinde burada sanki size de biraz böyle etki yaratmışlar. Yani arayı hani ısındırmamışlar, soğutmuşlar da diyemem ama etkisinde kalınan bazı e, konular hani sizi geciktirmiş ya da netleşememişsiniz. Belki bir şeylere başlamak istediniz ama böyle karar da veremediniz. Bakın engel gibi de çıktı. Araya giren zaman dilimi yolculuk, e, belki uzaktan da bağlantısı olabilir arkadaşlar. Biraz yaşça hani arada fark da görünüyor. Olgun da veriyor bu insanı. E, ya da siz daha büyük olabilirsiniz. Karşı tarafta biraz daha böyle e, yaş olarak küçük olma ihtimali var. Ama şu an birbirinize karşı çekildiğiniz bir dönemdesiniz. Bakın aşkta çok enerjiyi, kavuşmayı güzel gösteriyor. Tereddüte düşmeyin. Yani tereddütleriniz olabilir, e, şüpheleriniz, acabalarınız var, kafa karmaşası. Yani belki tam oturtturamıyorsunuz. Ama dengeyi de kuracaksınız arkadaşlar. Her şey size bağlı. E, kendinizi biraz bu sıralar şartlandırmayın ya da araya engel koymayın arkadaşlar. Burada sanki apar topar bir e, konuşma ya da hani apar topar gidilen bir konu e, yeniden açılabilir arkadaşlar. Sizi de sevindirecek bir haber de alacaksınız. Maddi yönden de aslında e, yollarınızın açık olduğunu. Biraz sağlıkta psikolojik olarak e, etkilenebilirsiniz arkadaşlar. Başkalarının konuşmalarını çok kafaya takarsınız. Panik atak, sinirsel rahatsızlıklar, e, kas ağrıları olabilir. Yani burada kendinizi biraz sıktığınızı ve e, çok fazla böyle düşünme, e, beyninizdeki yorgunluğu veriyor. Yani bu da size tabii ki biraz sinirsel ya da e, gerginlik olarak baş ağrısı da yapabilir arkadaşlarım. Panik olduğunuz durumlar var. Böyle terazi olabilir, oğlak olabilir arkadaşlarım, koç olabilir. Aşkta hani böyle dengeyi kurmaya çalışacağınız e, bazı konuşmalar olacak. İletişimleriniz kuvvetli. E, iki hafta içerisinde de arkadaşlar yani böyle kendinizi sınayacaksınız ama biraz durdurmaya çalışın. Yavaş hareket edin ya da hani bir şeyleri e, hızlandırmak için çok çaba sarf etmeyin. Geri çekilebilirsiniz. Bu zaman dilimi içerisinde de e, daha çok işleriniz hızlanacak ya da yoluna girecek arkadaşlar. Şu an böyle e, şöyle bir netleştirelim bakalım. Kesin net bir somut bir adım, başlangıç olur mu diyelim. Sizin adınıza netleşme, somut bir adım, gelecekle ilgili arkadaşlar kararlar verilecek. Yani bu aşkta işte ne diliyorsanız bakın.
Evet, stres ve sıkıntıyı çok fazla ön planda verdi arkadaşlar. İşinize kimseyi karıştırmayın. Bakın böyle sizi e, aşağı çekmeye çalışan, enerjinizi düşürmeye çalışan insanlar var diyor çevrenizde. Yani bazı kişilere karşı böyle e, saklınız, gizliniz olsun. Aslında güzel bir fırsat da var elinize gelecek. Yani sanki burada e, bir sürprizle e, karşılaşabilirsiniz. Yeni bir anlaşma da yapılabilir arkadaşlar. Yani böyle kendinizi yoğunlaştıracaksınız. E, işinize, gücünüze ya da böyle odak noktanıza biraz hareket de gelecek ama şartları zorlayın diyor. Yani kesinlikle bu işin peşinde e, bırakmayın ya da bir şekilde e, beklentilerinizi de ortaya koyun diyor arkadaşlar. Yani pes etmek sizin için şu an kaybetmek demektir. O yüzden açık oynayın kartlarınızı, geri çekilmeyin diyorum. Şu an görünenler bunlar. Şansımız bol olsun umarım. Beğenen elleriniz dert görmesin dostlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.